Kedinin adı Duman. Benim adım Zeynep. Ama bana artık Duman'ın ablası olarak hitap ediyorlar.
Ben Duman'ı ilk gördüğümde anladım. Gözümün içine bakıyordu. Islak burnuyla ben senin gerçek çocuğunum diyordu sanki.
Peki Zeynep?
Zeynep de tatlı tabii. Ama Duman başka. Duman'a haşlama yaptım. Et suyu da ekledim ekstra kolajenli.
Ben de okuldan geldim. Yemeğin?
Yaklaşık kırk yedi dakikadır idrarımı tutuyorum.
Neden yapıyorsunuz bunu?
Zeynep saçlarını toplar mısın? Biraz hijyen lütfen.
Ailedeki tüm acil durum planları artık Duman merkezli. Evdeki ilk yardım çantasında kedinin pati kremi, göz damlası ve süt tozu var. Kızlarının alerji ilacı yok.
Normalde biz kedinin aşı takvimine bakarız. Ay burcu yükselenle çatışıyormuş. Ona göre mama seçmemizi istediler.
Ay pek yakıştı çorapları, pek yakıştı.
Aile, Duman'ın kapıdan dışarıya kaçmak istemesini bireyselleşme süreci olarak tanımlıyor. Zeynep'in ise dışarıya çıkmak istemesini ergenlik krizi. Duman üç, Zeynep yirmi iki yaşında.
Bunu alalım mı Duman'a? Tam ona göre. Bunu da, bunu da, bu da çok güzel.
Ah, al al.
Ben altı aydır yeni kitap istiyorum. Ama bana önce evdekileri oku diyorlar.
Geçen gün senin kızı gördüm sokakta komşum. Bir erkekle dolaşıyordu, haberin olsun.
Aa evet, çiftleşme döneminde kendisi. Bulsun birini de görsün işini diye saldık dışarı.
İyi günler komşum.
İyi günler canım. Yani Duman bizim için bir evlat gibi. Hatta bazen gerçek kızımız gibi hissediyoruz değil mi aşkım?
Kesinlikle. Sanki ev onun etrafında dönüyor, biz de dönerken mutluyuz.
Peki Zeynep, işler hangi noktada değişti tam olarak?
Pamuk'un eve gelmesiyle.
Şu tüylere bak, süt gibi bembeyaz. Masumluk elçisi sanki.
Durumlar nasıl ilerliyor artık?
İlerleyen bir şey yok. Sadece unutulanlar var.
Meow meow.